Merhabalar, Doktor Sevil ben. Bu haftaki konumuz sivilceler. Sivilce tedavisi ve sonrasındaki izlerde sizlere nasıl yardımcı oluyoruz? Bu hafta bunlardan bahsedeceğim. Sivilce deyince biliyorsunuz özellikle genç nüfusun yüzde seksen beşini etkileyen, kız erkek aslında herkesi etkileyen ama erkeklerde biraz daha şiddetli seyredebilen, sosyal fobi yaratacak boyutta, depresyona sokacak boyutta kişilerin sosyal hayatını etkileyebilen bir rahatsızlıktan bahsedeceğiz. Sivilceler tabii ki hayati hastalık değil ama dediğim gibi sosyal hayatı çok kötü etkileyebiliyor. Kendinizi çok çaresiz hissedebiliyorsunuz. Bununla ilgili mesajlar da alıyorum. Ama çaresiz değilsiniz. Biz sivilcelerinize tedavi sunabiliyoruz. Yani sivilcelerinizi yok edebiliyoruz. Bunun için basamaklı tedavi düzenliyoruz. Aslında bu belki de önemli. Her hastaya aynı tedaviyi yapmıyoruz. Çünkü sivilce dediğimiz aslında geniş bir spektrum. Yani e, küçük küçük siyah noktalar da sivilcenin bir türüyken kistik akne dediğimiz daha kist gibi irinli sivilcelerde yine sivilce spektrumunda ve biz tabii ki sadece küçücük siyah noktaları ve minnacık papül gibi sivilceleri olanla işte bu söylediğim kistik aknesi olanlara aynı tedaviyi düzenlemiyoruz. Dermatolojide aslında çoğu tedavi basamaklı tedavi şeklinde gidiyor. Sivilcede de yine aynen o şekilde yaklaşıyoruz. İlk basamağımız güzel bir cilt temizliği ve güzel bir rutin oturtmanız. Cildi temizlemek, yani yağ dengesini sağlamak sivilce tedavisinde ilk basamağımız. Bununla eğer yeterince yanıt alamıyorsak topikal tedaviler veriyoruz size. Yani evde sizin uygulayacağınız sivilce kremleri, eczane ürünlerinden bahsediyorum. Eğer bununla da yanıt alamıyorsak çeşitli antibiyotiklerle destekliyoruz tedaviyi. Bundan da yanıt alamıyorsak artık çoğunuzun da bildiği şu dudakları kurutan ve öcü zannedilen ama aslında öyle olmayan, içinde sadece A vitamini içeren hap tedavilerimizle de sivilcelerinizi geçirebiliyoruz. Dediğim gibi genç nüfusu etkiliyor, e, sosyal hayatı etkiliyor, e, ders başarısını etkiliyor. O yüzden özellikle genç nüfusta sivilcelerde tedavi çok çok yüz güldürücü sonuçlar veriyor. Özetleyecek olursak sivilce tedavisinde basamaklı tedaviyi öneriyorum. Önceliğimiz güzel bir cilt rutini oluşturup cilt temizliği yapmak. Eğer onunla yanıt alamıyorsak topikal kremler, antibiyoterapiler ya da sizin evde kullanacağınız içinde A vitamini olan dudakları kurutan bu ortalama beş altı ay süren bir yoğun tedavi süreci ve bütün bunlarla birlikte yüzde seksen beş yüz güldürücü sonuç aldığımız bir tedavi protokolünden aslında bahsediyorum. Peki sivilceler için bunları yapmalıyız dedik. Bunlarla tedavide yüz güldürücü sonuçlar alıyoruz dedik. Peki neler yapmayacağız? Bu belki de daha önemli. Aslında tek başına bile bir uzun bir konu bu. Evde neler yapmamalısınız? Evde yüzünüze yumurta akı sürmemelisiniz.
Çeşitli hapları kırıp kırıp, balla karıştırıp maskeler yapmamalısınız. Sivilceleri patlatmamalısınız, oynamamalısınız, koparmamalısınız. İzler kalıyor kopardığınızda. Özellikle hani şunu vurgulamak istiyorum. Ağız çevresi, burun çevresindeki sivilceler ya da oradaki herhangi bir enfektif durumda sizin e, sivilcelerle oynamamanız gerekiyor. Çünkü sizin yapacağınız ufacık bir yanlış müdahale enfeksiyonun çok daha derin dokulara yayılmasına ve çok daha ciddi problemlerle karşılaşmanıza neden olabilir. Mümkünse evde çok kurcalamayıp bir dermatoloğa başvurup güzel bir tedavi protokolüyle sivilcelerinizden kurtulabilirsiniz. Yani çaresiz değilsiniz. Sivilceler böyle. Peki her şeye rağmen sivilceler, çünkü bir de öyle bir konu var. Biz ne yaparsak yapalım bazı sivilceler iz bırakmaya meyilli oluyor. Sivilce izleri de can sıkıcı olabiliyor. Sivilce geçse bile izleriyle bu sefer uğraşıyoruz. Sivilce izlerinde neler yapıyoruz? Sivilce izi deyince de aslında tek bir izden bahsetmiyoruz. Yine bir spektrum var. Minik kızarıklıklar da sivilce iziyken çukur çukur, oyuk oyuk izler de aslında sivilce izi oluyor. Ve biz tabii ki sadece kızarık, morumsu lekelere başka tedavi verirken çukur çukur izlerde başka tedaviler veriyoruz. Şimdi sizlerle sivilce izi tedavisi konuşacağım. Sivilce izleri demişken sivilce izleri ve lekelerden bahsettiğim daha önceki videomuzda da şuradan ulaşabilirsiniz. Ee, sivilce lekeleri, sivilce izlerinde yine aslında her zamanki gibi basamaklı tedavi uyguluyoruz. Basamaklı tedavi dediğim şöyle. En basitinden başlayarak en zorlu izlerde bile biz yüz güldürücü sonuçlar alıyoruz. En basiti sadece siyah noktalarınız ve minnacık işte kızarık, morumsu lekeleriniz vardır. Böyle durumlarda evde kullanacağınız kremlerle bile yüz güldürücü sonuçlar almak mümkün. Sivilce ve izleri aslında bir süreç. O yüzden sadece işte üç gün kullandığınız kremle bir mucize beklemiyoruz. Ortalama bir sivilcenin tedavisi üç ay gibidir. Bunu aslında başlangıçta böyle bilerek gelmek gerekiyor. Ortalama üç ayın sonunda izlerinizden yüzde seksen doksan oranında kurtulmanızı hedefliyoruz ve çoğu kez de bunu başarabiliyoruz. Sivilce izlerinde başlangıçta çukur izleriniz özellikle varsa biz kliniklerimizde sizlere lazer tedavileriyle destek oluyoruz. Lazer tedavileriyle birlikte mikro iğnelemeler yapabiliyoruz. Çeşitli mezoterapi ürünleriyle aktif sivilcelerinizi baskılarken oluşmuş olan izlerin de geçmesini sağlıyoruz. Ve dediğim gibi özellikle o çukurlaşmış, sizi çok rahatsız eden izlerde subsizyon dediğimiz girişimsel bir tedaviyle de sizi izlerden kurtulma yönünde desteklemiş oluyoruz. Bu tedavileri ortalama ayda bir olacak şekilde planlıyorum ve şu anda mevsim itibariyle de yani kış aylarında çok daha agresif çalışarak çok daha iyi sonuçlar alabiliyoruz.
Baby Face Lazer, daha önce de konuşmuştuk. İzlerde çok yüz güldürücü sonuçlar veriyor. Kendi özel serumları sayesinde A vitamini ve C vitamini serumlardan özellikle faydalanarak aktif sivilcelerinizi de baskılayabiliyoruz. Bununla birlikte mikro iğneleme eşliğinde mezoterapiler yaparak yine sivilcelerinizden kurtulmanızı sağlayabiliyoruz. Subsizyon dediğim girişimsel işlemle de çok daha kötü, çok daha çukur izlerde çok güzel sonuçlar alabiliyoruz. Bunları kimyasal peelinglerle de ben bazen desteklemeyi seviyorum. Aktif sivilceleri yine çok güzel kurutup morumsu kızarık izlerinizin azalmasına yardımcı oluyoruz. Biz klinikte elimizden geleni yapıp sizin tedavinize destek olduktan sonra sizin de evde bize yardım etmek için, bize yardımcı olmak için yapacaklarınız var. Bunların başında en başta da söyledik, sivilcelerinizle oynamayacaksınız. Her bulduğunuz maskeyi, karışımı yüzünüze sürmeyeceksiniz. Bizim önerdiğimiz ev devam ürünleriyle bizim tedavilerimizi desteklediğimizde ortalama üç ayın sonunda sivilce ve sivilce izlerinden tamamen kurtulmuş olacaksınız. Bu haftaki konumuz sizleri çok yakından ilgilendiren, özellikle genç nüfusun yüzde seksen beşini ilgilendiren bir hastalık. Bizim de en sık hastalıklarımızdan biri olan sivilceden bahsettik. Sivilce ve izleriyle ilgili kliniklerimizde sizlere nasıl yardımcı oluyoruz onlardan konuştuk. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bize ne zaman isterseniz ulaşabilirsiniz. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.